Ey mezar yolcusu! Ey mezar yolcusu! Hayattayken dostlarının çokluğuyla övünürdün. O uzun yol boyunca dostlarını nerelerde yitirdin? Son arkadaşların da sana mezar kapısında sırtlarını döndüler. Şimdi yanı başında seninle aynı toprağa baş koyan tek bir yoldaşın kaldı. Amelin. Eğer bu yoldaş kötüyse vay haline. Yok iyiyse sana müjdeler olsun. O seni hesap gününde avukatın ve şahidin. Sırat köprüsünde de bineğindir. O halde mezara böyle bir arkadaşla girmeye çalış. Aşk aşkına aşık. Aşık olmak için bula bula ölüleri mi buldun? Bu dünyaya ait her ne sevdinse bil ki hakikatte o ölüdür. Madem ki gül daha elini uzatmadan soluyor ve gül yüzler çok geçmeden çarşaf benzine dönüyor. Böyle avucundan kayıp giden güzelliği Güzellik demesen. Ancak diri olan sevilmeye layıktır. Çirkin diri güzel ölüden evladır. O halde sevmek için kendine ölmeyecek ve solmayacak bir sevgili bul. Aşkına, aşkına, ona hasret. Ey biçmeden ekmek, vermeden almak, sevmeden sevilmek isteyen! Bil ki vermek almaktır, sevmek sevilmektir. Padişahlar bile kendilerine iyilene eğilirler. Zira herkes kendi sarhoşunun sarhoşudur. Sevgililer kendi aşıklarına aşıktırlar. Ve onların yoluna can verirler. Susayanlar suya hasrettir ama su da susamışları arayıp durmada. Susuz kişinin dudağı tatlı suya hasrettir ama su da susamış dudakları özler. Çocuk memeye aşıktır, meme ise kendini emecek bebeğe. Muhtaç olan cömert bir el peşindedir. Cömert ise kendisinden isteyecek elleri gözler. Yani farkın gereği istemek zenginliğin şanı vermektir. Yani fakrın gereği istemek zenginliğin şanı vermektir. Beriki ne kadar almaya muhtaçsa hak eri de o kadar vermeye müştaktır. Cömertlerin en cömerti olan Cenab-ı Hak ise yok mu benden isteyen diye kullarını kendisine davet eder. Beden bir ama organları çok. Bedenleri bir araya getiren, birleyip bütünleyen candır. Can giderse azaların hiçbiri kalmaz, hepsi ölür. Müminler de böyledir. Hepsi bir büyük bedenin uzuvları hükmündedir. Niçin? Çünkü hepsinin ortak bir canı vardır ve o can imandır. Nice hazinelerin bir araya getiremeyeceği kalpler imanla bir araya gelmiş, kardeş olmuştur. İman ipi kopmaya görsün, beden tesbihi dağılır, gider.
Önemli olan dil kalabalığı değil, gönül akrabalığıdır. Önemli olan dil akrabalığı değil, gönül akrabalığıdır. Bu yüzden bakarsın bir Hintli ile Türk anlaşırlar da aynı dili konuşan iki Türk anlaşamazlar. O halde gönüldaş olmak dildaş olmaktan daha iyidir.
Aşk bir kalbin içinde ağlıyor aşk.
Gül Desteler de efendim paylaştı. Mevlana Muhammed Celaleddin Rumi. Güzel geceler.
Viran ettin bıraktın aşk.